Günümüzün duası şöyle, o duayı alalım beraberce. Efendim, dua e, her hayrın anahtarıdır, her şerri uzaklaştırandır. Dua, Allah'a yakınlık kurmanın en güzel yoludur. Bu nedenle de e, Allah size kıymet vermezdi, duanız olmasaydı buyurulmuştur. Peygamberlerin başvurduğu bir yakınlaşma yoludur dua. Dua bir ibadettir. Abdestli abdestsiz. Yeri, mekanı yoktur, zamanı yoktur. En büyük özelliği, hani abdest, gusül gerekmiyor dua etmek için. Veya seccade ile kıbleye dönmek gerekmiyor. Allah'a dön, Allah'a yönel. Çayırda, çimende, suda yürürken, arabadayken, evindeyken, dinlenirken, bahçedeyken, iş yerindeyken, ne yaparsan yap, görevini yaparken dua etmenin önünde hiçbir engel yoktur. Ha, sünnet olan duanın tarzı var ayrı. Yani Peygamberimizin öğütlemiş olduğu, işte güzel abdest alın, Allah'a yönelin, kalpten dua edin. Dua ederken Allah'a yakar, yakar, yakarışınızı tam yapın, şerden uzak dur, durun, duanızın kabulüne inanın. Bunlar bir tarafa. Bunların e, hepsinden uzak kalsanız bile duanız kıymet görür. Peki, ne diyelim duamızda? Allah'ım, nefsin doymak bilmeyen ihtiyaç hissinden sana sığınırım. Yani azgın nefisten demek istiyor. Nedir azgın nefis? Helalle yetinmeyip harama meyleden. Nedir azgın nefis? İhtiyaç değil, keyfine göre hareket edendir. Nedir doymak bilmeyen nefis? Allah'ı unutandır. Egosuna kapılandır. Kendi kibrini ve kibriyasının peşinde kendi hayatını çizendir. Hiçbir helal ve haram ölçüsü tanımayandır ki günümüzde bu hayli yayıldı. Çünkü bazı insanlarda şu yaygınlaştı. E, para gelsin de nereden geliyorsa gelsin. Helal mi haram mı önemli değil. Kıyamet alametlerinden biridir diyor peygamber. Yani kişinin helali veya haramı unutarak aşırı bir mal hırsıyla yola çıkması kıyametin alametlerinden biridir. Helala bakmıyor, harama bakmıyor, yeter ki gelsin diyor. Gelsin, gelsin. Halbuki geldiği kadar tüketemeyecek. Onun ömrü malından daha kısa olacak. Devam edelim. Allah'ım küfürden. Küfür inkar demektir. En büyük inkar Allah'ı inkardır. İnsanlığı inkar, vicdanı inkar, merhameti inkar, iffeti inkar, onuru inkar da küfürdür. Küfran-ı nimettir. Allah'ın nimetini inkar anlamına geliyor yani. Allah'ım küfürden, fasıklıktan, nedir fasık? Sürekli günah işleyen kişi demektir. Yani büyük günahları işler veya küçük günahları işlemeye devam eder, büyük günaha dönmüş olur. Buna biz fasık diyoruz. Ee, böyle sürekli bir yerleri kurcalar, Yani mesela fareye fevsika demişler yani. Arapça aynı kökenden geliyor. Ee, nifak kelimesi, fısk kelimesi hepsi birbirinden türeme. Hatta bunlara, bu tünellere bile alta girdi, girip de uzaklara vardığı için fasık kelimesi ifadesi kullanılmış. Yani fasıkın en büyük özelliği haramı kurcalayan, harama girmeye çalışan, her mekanda haramı tercih eden, helal varken helali değil haramı, yasak olan ne varsa ona karşı içinde böyle bir cazibe fikri olan insan demektir. Fasık. Günah işleyen, günahları küçük gören insanın halidir. Allah'ım küfürden ve fasıklıktan sana sığınırım. Evet, hakka muhalefet etmekten. Hak nedir? Allah'tır. Hak nedir? Kur'an'dır. Hak nedir? Peygamberdir. Hak nedir? Vicdandır. Hak nedir? Zulmetmemektir. Hak nedir? Adaletten yana olmaktır. Hak nedir? Kul hakkı yememektir. Yalan söylememektir. Aldatmamaktır. Hak budur. İşte hakka ters düşmekten sana sığınırım. Fitne çıkarmaktan sana sığınırım. Fitne nedir? Ee, insanları birbirine vurduracak, kaos oluşturacak, yanlış anlamalara sebep olacak. Her türlü fırsatı imkan bilip veya her türlü hadiseyi imkan fırsat bilip onları kötü niyetle kışkırtan insan demektir. Fitne olur. El fitnetu eşeddu minel katl. Kur'an diyor ki fitne öldürmekten daha beterdir. Yani bir fitneci bir katil kadar zararlıdır ve şerdir. Dikkat edin. Ee, bu gibi dönemlerde ülkemizde ve diğer dünyanın diğer yerlerinde fitneciler çok çoğalır. Sosyal medyada çok dikkatli olmak gerekir. Hadiseleri iyi okumak gerekir. Birdenbire heyecana kapılmamak gerekir. İnsanlarımızı birbirine karşı düşman edebilmek için mezhep, meşrep, ırk, dil ve diğer hatta din dahi toplumda mevcut olan şeyleri aslında birer zenginlik olabilen veya herkesin kendini, inancı kendine diyebileceğimiz bir anlayışı düşmanlığa, bir kamplaşmaya çevirmeye çalışan fitneciler çoğalır. Lütfen gençler, onlara karşı vatandaşlarımız dikkatli olunuz. Bilmeden bir işin içine girmeyin. Ee, gördüğünüz gibi hareket etmeyin. Bilmediğiniz şeyler olabilir. Bu konularda e, bir hadise meydana gelince devletin veya yetkili makamların o konudaki açıklamalarını bir beklemeden sakın bir anda hissiyata kapılıp yanlış şeyler yapmamaya gayret edin diye e, tavsiyede bulunmak istiyorum. Allah'ım gafletten, gafil olmaktan, gafil kimdir? Allah'ı bilen, bilmeyen gafildir. Peygamberi bilmeyen, ahireti bilmeyen, hesabı bilmeyen, adaleti bilmeyen gafildir. Allah'ım gafillikten, gafletten, Katı kalplilikten, katı kalpli kimdir? İnsafı olmayan, merhameti olmayan, affı olmayan, değil mi? Yani çocuğun başını okşamadı hayatı boyunca. Allah, adam geldi peygambere dedi ki aleyhisselama, Allah'ın peygamberi, kalbim katı, bana bir yol göster ki katılık gitsin kalbimden. Peygamber ne buyurdu? Çocuk başı okşadın mı dedi. Git çocuk başı okşa, kalbindeki o gaflet, kalbindeki o katılık gider. Allah'ım sana sığınırız diyoruz. Allah'ım yaşlılığın getirdiği takatsizlikten ve halsizlikten sana sığınırım. E, hakikaten belli bir yaştan sonra insanın omurgası çöküyor. Belli bir yaştan sonra insanın direnci azalıyor. E, gençlik yaşındaki gibi atraksiyonlar yapamıyor <laughs> tabii netice itibariyle. Hepimiz bunları yaşıyoruz. Yaşayacağız. Bugün genç olanlar ileride yaşayacak. Biz şu anda belki yaşıyoruz veya yaşayacağız belki. Yaşlılığın getirdiği takatsizlik ve halsizlikten sana sığınırım. Allah'ım riyadan. Riya birileri görsün diye iş yapmak. E, merhamet riya olursa kıymeti yok. İyilik riyada olursa kıymeti yok. Efendim, e, sevgi gösterileri riya ile bulaşıyorsa kıymeti yok. Gösteriş riya. Görsünler ve gösterişten riya aynı anlama da gelebiliyor ve gösterişten Ya Rabbi sana sığınırım. Efendim her türlü kötü hastalıktan, yani herkes hasta olabilir ama hastalığın şer olanından Allah'a sığınalım. Kötü olandan Allah'a sığınalım. Rabbim hiçbirimize İsmi Azam hürmetine, bize ve sevdiklerimize kötü hastalıkla bizi imtihan etmesin inşallah. Her türlü kötü hastalıktan, çaresiz kalmaktan sana sığınırım. Şunu hemen söyleyeyim, herkes Allah'ın kudreti karşısında çaresizdir. Allah dilediğini fealul lima yurid. Dilediğini yapandır Allah. Dilediğini yaparken de kimseye hesap vermeyendir. Onun için bu hale düşmekten e, sana sığınırız deriz. Allah'ım beni iyilik yaptığında sevinenlerden eyle. Kötülük yaptığında da hatasını anlayıp sana sığınan ve tövbekar olan kullarından eyle. Yani iyilik yaptığında sevinmek bir kibir değil. Efendim bu bir, bir merhamettir yani. İnsan bir ekmek veriyorsun bir kediye, bir köpeğe. Değil mi? Bir su koyuyorsun bir kedi içsin diye. Kedi oradan diliyle suyu içiyor. Seviniyorsun. O ne güzel ya diyorsun. Bu kibir değil, bu güzel bir şey yani. Bu gösteriş değil ki. Kalbinle seviniyorsun. Değil mi? Ee, hata yaptın, birine zarar verdin, gittin zararı düzelttin.
Ne, ne, ne oluyor mesela? Araban park ediyor, geliyor camına çarpıyor veya dikiz aynasına kırıyor. Sonra gidiyor. Yarım saat sonra aklı başına geliyor. Ya ben diyor adamın arabasına çarptım. Hani şeyler görür onu mutlaka, kameralar görür de kameraların görün, görüş alanının dışında olabilir. Sonra geri geliyor. Ne yapıyor? Bir kağıda telefonunu yazıyor. Arabanın önüne silgi, efendim cama koyuyor. Silgeçlere koyuyor. E, arabanıza istemeyerek çarptım. Telefonum bu. Aynanızı yaptırabilirim. Bu bir erdem. Farkına vardı ve döndü. Doğru olan anında yapmaktır da. Ama yapamadı. Telaşlandı, korktu, heyecanlandı filan. Ama sonra geldi ve bu, bu günahını affettirdi. Peki hocam gelmeseydi ne olacaktı? Ahirette alacaklı verecekli olacaklardı. Arabanın sahibi ahirette gelecekti oraya. Allah ikisini karşı karşıya oturtacaktı. Gel sen zulmedip kaçansın, hakkı gasp edensin, sen hakkı gasp edilensin. Gelin bakalım kararı verin, hesabı verin denecektir. Evet, Allah bütün bu dualarımızı kabul eylesin inşallah diyorum.